Herkese merhaba dostlar. Çağatay Dener, Filo Güvercinleri kanalına hoş geldiniz. Dostlar bugün kuşları açacağız. Postaları. Ben bunların hiçbirinin kanadını bağlamadım zaten. Ee, aynı şekilde hiçbir şey yapmadan direkt kapıyı açacağım. Şşş, sessiz dur. Gel. Gel. üç gün oldu. üç, bugün dördüncü gün arkadaşlar. Telden dışarıyı gösterdik. Kuşlar da açlar zaten. Aç oldukları için yavaş yavaş etrafı göstererek yemleyeceğiz. Gel, gel, gel. Şu gümüş kuyruklarımızın bir tanesinin, yavrulardan bir tanesinin ayağında bir sıkıntı var. Bir yere mi takmış, ne yapmış bilmiyorum. Birini hafif içe basıyordu. Şimdi ayağın üstünde durmaya başlamış kuş. Şu kuş. Artık bir iki dekort falan atarsam ona e, düzelir diye düşünüyorum. Aha. Gel. Gel oğlum gel. Yabaniden korktular. Gel gel gel. Yani çok strese, sıkıntıya gerek yok. Kuşları bağla, bir şeyler yap. Yorucu oluyor arkadaşlar. O yüzden bu şekilde burada damı gezecekler. Ee, bugün gezerler, yarın öbür gün yavaş yavaş artık kendilerinden uçmaya başlarlar. Kanatları kırpık olanlar da var.
Şu kuşu ben en çok beğendim arkadaşlar. Bak sırtı kısıl. Opal gibi çok değişik bir kuş. Gel. Ee, şu şeylerin kanadı kesik olanları da zaten direkt yolacağım dostlar. Hiç beklemeye gerek yok. Posta kuşu bilmiyorum kanadını neden kırp, kırparlar. Ben kuş kanadı kesme taraftarı değilim yani çok. Burada da gördünüz zaten şu ana kadar hiç öyle bir şey yapmadım. E tabi orada alışsın diye falan kesiyorlar da.
Vay.
Kuş basmayacaksa zaten hiçbir türlü basmıyor. Ne yaparsanız yapın.
Baba bak.
Güzel.
Deme.
İspirler bu tarafta. O ispirleri falan da bırakacağım. E, çünkü bu kuşların arasına direkt katmadım. Hastalık falan mevzusu olur diye ama kuşlarda herhangi bir sağlık problemi yok. Görünmüyor. Gel. Gel, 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 gel. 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 Olay bu arkadaşlar. Hayvan yeri bitsin iki gün. Aç kuş daha kolay terbiye ediliyor. E tabi şimdi bunları aç bırakmayacağız. Bunları şimdi komple kapatırken e, tam doyurup bırakacağız arkadaşlar. Yemlikleri dolduracağız.
Bu ne? Bu ne ya?
Bugün böyle geçtikten sonra bir iki gün. Ya toplam zayiat vermemek için arkadaşlar iki günde böyle gezdirsek kuşları. Zaten ondan sonra daha sıkıntı olacağını çok sanmıyorum. Ha zaten bir iki tanesi pırttı direkt de.
Sanmıyorum ben biliyorum.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Hı. Bunlar kendi kendine de indiler. Ha bizim beyaz gez erkek uçuyor arkadaşlar. O inince arkasına geldi hepsi.
Ama şeyler biraz daha sert olabilir. O kanat posta gibi olan kuş e, Yasin'in kuşu zaten.
Tabii tabii.
Amaç burada birkaç tane uçan kuş olsun. Posta tarzında zaten bir posta kümesi hep aklımızdaydı. E, kuşları net alıştırdıktan sonra yavrularımızı falan şöyle güzel dört beş ay e, filo kuşlarımızı tekrar yaptıktan sonra dostlar postaları bu kümese alırız. Orada İstanbullular var şu an, dişi erkek de. Onları çıkartırız. Kuşlar doyarsa sıkıntı ama. Kuşun doymaması lazım. Şu ispir keşfir biraz sıkıntılı bir kuş ya. Neyse bunları biz içeri alalım yavaştan. Gel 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 gel. Gel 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 gel. O da gelsin insin, kapatalım bunları. Bugün uçar basmaz. Gel. Ah. Heh. Gel. Geçin bakalım. Geç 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 geç. Geç oğlum sen de. Kuş yemiyor içiyor ama ayağında bir sıkıntı oldu hayvanın ya. Hı. Evet dostlar, şeyleri de, ispirleri de koydum bu tarafa. Çünkü onlar da uçacaklar. Bugün şöyle güzel bir doyuralım bu arkadaşları. Gel. Tamam, vereceğim size de vereceğim.
Bak, bak, bak.